Kuzey Kıbrıs'ın yatırım dinamiklerini Ali Bey'den dinlemeye hazır mısınız? İyi seyirler.
Sevgili izleyicilerimiz, gerek iklimi gerek coğrafyasıyla dünyanın sayılı adaları arasında yer alan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden sesleniyoruz sizlere. Tabii her şeyini konuştuğumuz Kıbrıs'ın bugün yatırım alanında bize neler kazandırdığını konuşacağız. Bunun için de yanımızda yatırım danışmanımız Alibey Latifoğlu var. Nasılsınız Ali Bey?
Merhabalar. Sağ olun, teşekkür ederim. Hoş geldiniz Kuzey Kıbrıs'a ve şirketimize.
Hoş bulduk efendim. Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi tabii başladığımız andan itibaren bütün programlarımızda biz Kıbrıs'ın güzelliklerini ortaya çıkarmaya çalıştık. Bugün yatırımı konuşacağız. Öncelikle sizi biraz tanıyalım, sonrasında devam edelim.
Çok güzel. Ben Alibey Latifoğlu, 1994 27 Ağustos Azerbaycan Bakü doğumluyum. Kuzey Kıbrıs'a eğitim hayatım için geldim 17 yaşındayken. 2011 senesinde Kuzey Kıbrıs'tan eğitim hayatıma başladım. Eğitim hayatımı tamamladıktan sonra yüksek lisansıma devam ettim ve şu anda bu şirketin North Diamond Investment'ın kurucu ortaklarından bir tanesiyim.
Genelde adayla aslında bu şekilde buluşan birçok isim var. Üniversiteden sonra da iş deneyimine sahip oluyorsunuz. Sizler de o isimlerden birisiniz ama galiba burada gözlemleriniz, deneyiminiz çok fazla olmuş. Özellikle de yatırım danışmanlığını size sormak istiyorum. Tam olarak ne demek istiyoruz?
İnsanların değerli mallarını, değerli ürünlerini, değerli bütçelerini burada daha yüksek değerlerle karlı çıkmasını sağlıyoruz. Mümkün kadar bize başvuran kişilerin, yatırım amaçlı Kuzey Kıbrıs'a gelmek isteyen kişilerin, yurt dışından buraya yatırım yapmak, yüklü miktarda yatırım yapmak isteyen kişilerin bütçelerini değerlendiriyoruz ve onların buradan mümkün kadar memnun ayrılıp veya burada devam etmelerini, yatırımlarını burada devam etmelerini sağlamaya çalışıyoruz. Tabii bu güzel Kuzey Kıbrıs'ımıza döviz akımı demektir. Bu bizim ekonomimize yardım demektir. Kuzey Kıbrıs biliyorsunuz 2021'de dünyanın en iyi yatırım yeri olarak gözüküyor. Biz de tabii bu imkanları, bu fırsatları kullanarak insanların buraya yatırım yapmalarını, yatırımlarını değerlendirmelerini sağlıyoruz.
Evet, biliyorsunuz ki bazı bilinen yanlışlar var. Bunlardan bir tanesi yatırım danışmanlığını gayrimenkul sektörle karıştırmaları. Bu konuda izahatınız ne olur sizin?
Tabii ki yatırım danışmanlığı gayrimenkul danışmanlığıyla çok farklı bir bölümdedir. Bizde yani müşterinin geri dönüşü, yani onların yatırdıkları meblağların geri dönüşü çok önemlidir. Biz sadece gayrimenkul kısmıyla ilgilenmiyoruz işin. Çünkü burada hazır işletmeler var, bunların içerisinde oteller var, bir sürü işletme tarzları var ki biz onlara yatırım öneriyoruz bu kısımlarında. Ve bu yatırım danışmanlığıyla gayrimenkul çok farklı alanlar oluyor aslında. Kuzey Kıbrıs'ta biz yurt dışında Kuzey Kıbrıs'ı ve Kuzey Kıbrıs'ta yapılabilecek Yatırımları tavsiye edip, reklamını yapıp bu işlerle tanıtımıyla uğraşıyoruz işin aslında.
Beni bir yatırımcı olarak düşünürseniz eğer belli bir sermaye ile size başvuruyorum.
Tabii.
Ondan sonra nasıl bir süreç bizi bekliyor?
Siz belli bir sermayeyle başvuru yaptığınızda biz sizin önce bütçe analizinizi yapıyoruz. Bütçenizi nereye yatırırsak size daha karlı gelir. Öncelikle belli bir ücreti size, yani yatırımdan kazanabileceğiniz ücreti size garanti ediyoruz. Bu garanti eğer ki kendisini tamamlamazsa biz o garantiyi kendi şirketimiz tarafından karşılıyoruz. Bunu yasal, hukuksal yollardan her şekilde size garantisini verebiliyoruz. Biz bu sizin bütçenizin en ideal nerede değerlenebileceğini analiz ediyoruz. Size onun için Return Investment Pension Plan sunuyoruz. Nereden daha karlı olabilirsiniz veya bunu siz hangi işletme tarzında kullanacaksınız ve işletmenize yardım ediyoruz. İşletme danışmanlığında yapıyoruz gibi sayabilirsiniz.
Evet, Ali Bey çok teşekkür ediyoruz. Bize kapılarınızı açtığınız için sağ olun bir kez daha.
Biz teşekkür ederiz. Her zaman hoş geldiniz.
Evet sevgili izleyicilerimiz, bugün Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Mağusa'daydık. Bir kez daha sizlerin huzurunda yatırım danışmanı Ali Bey'e çok teşekkür ediyor. Programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz.